İşte seyahat çantan ve yastığın hazır Elif Sinemcim, gidiyoruz. Burada çantanda senin gerekli malzemelerin var.
Anne.
Bu da boyun yastığın, al bakayım.
Uçakta abur cubur alıyoruz da benim sevdiğim abur cuburların çoğu orada yok. Onlardan götürebilir miyim?
Hayır hayır hayır, bak bu çantanın içine kesinlikle abur cubur koymuyorsun Elif Sinemcim. Uçakta ben sana sandviç alırım, onu yersin. Zararlı yiyecekler yasak, anlaşıldı mı?
Ama anne ya.
Olmaz Elif Sinemcim. Bak bu boyun yastığın, güzelce seyahat etmen için.
Bu da peluşum.
Peluşunu da mı götüreceksin?
Evet.
Ya Elif anneciğim sadece çantanı al. Elif niye gülüyorsun? Bak bu çantanın içine ben senin okul malzemelerini, kitabını, defterini, hikayeni falan koydum böyle.
Anne hepsi Antalya'da vardı zaten.
Mendil falan. Yok yok, küçük küçüklerim var. O yüzden içine abur cubur doldurmak yok. Giderken kontrol edeceğim çantanı, bak ona göre ha.
Tamam.
Tamam mı? Hadi ben hemen çantayı alıp geliyorum. Hadi çıkıyoruz.
Çantaya abur cubur koyamam ama. Of, ne yapsam ya? Canım peluşum neyse de. Burada yer var. İçindeki el yapı çıkarıp abur cubur doldurabilirim. Bunlar yeterli. Şimdi çıkaralım. Hepsini çıkarmam lazım. Çok ürün var. Yeter. Şöyle. Bu ikisi bile çok yer kapladı. Şunları çıkaralım elyafları. Yer açılmıyor. Hala çok şey var. Yeter. Şimdi anlar annem sonra. Şöyle. Şöyle. Ozmo'da. Sonra keklerde. Çikolatada ve sakızda. Aa, üstte yer kaldı. Başka bir yer yok. Şimdi şunları da doldurayım. Anlaşılmasın. Annem baktığında da göremez. Sonra bir açarım. Kızım ne yaptın diyecek, ben de yiyeceğim. Şöyle. Oh, çok güzel sakladım. Şimdi götürebilirim. Şunu da çekeyim annem diyor. Ay, ses geliyor, oynatmamam lazım.
Hazır mısın anneciğim?
Hazırım anne.
Sen niye mutfaktan çıkıyorsun?
Kendimi aldım anne. Çantamda içeride, kontrol edebilirsin.
Bakacağım şimdi. Çekil bakayım, şu oyuncağından da vazgeçmiyor. Bakalım bakalım içinde abur cubur var mı? Bu bebeği almayacağız biliyorsun değil mi?
Alacağım.
Hayır Elif Sinem. Aç bakayım şunu.
Alacağım.
Bakalım. Aa, buradan bir oyuncak daha çıktı.
<laughs>
Bu ne?
Elif Sinem bunun içinde nerede kitabın?
Anne kitaplarımı Antalya'da bıraktım ya.
Ha, bunun içinde senin oynadığın, oyalandığın şeyler var. İyi tamam neyse, içinde abur cubur yok en azından.
Evet. Yok anne merak etme.
Gidelim mi artık, hazır mıyız?
Gidelim hadi.
Hadi Antalya'ya gidiyoruz. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Antalya'da Antalya.
Hadi şu telefonunu da al. Hadi koy bakayım çantana. Hadi gidelim.
Yok telefon.
Geç kalacağız. Uçak kaçacak. Uçak kaçacak.
Anne tut şunu.
Hadi. Ver tamam hadi. Sen de onları al. Hadi bakayım. O ses ne?
Bir şey yok anne.
Hadi gidiyoruz, geç kalacağız Elif. Şuna bak, pembe pembe her şeyi aldı. Telefonun kılıfı bile pembe ya. Pamuk şekerim benim.
Üstümde. Anne dur kılıfımı değiştireceğim.
Yok yok, kılıfın gayet güzel bence. Bak şu tokanı da alabilirsin. Kurdeleli kurdeleli.
Yedek kılıf alıyorum.
Çok güzel kurdeleli. Bak kıyafetin de kurdeleli. Saçlarını toplamak istediğinde bununla şöyle toplayabiliriz. Elif Sinem.
Anne ne yapıyorsun?
Çantana koyalım annem bunu. Çok güzelmiş. Hadi bakalım gidiyoruz Elif, geç kalacağız. Uçak geç kalacak. Şaşkın hadi.
Yedek kılıf aldım ben.
Tamam hadi gidelim. Çantana koy onları da. Hah. Ah amcan geldi, hadi gidiyoruz. Ya Elif Sinem bırakır mısın şu civcivi?
Ya bırakmayacağım anne, bu benim uyku arkadaşım.
Ver amcana, ver onu.
Vermeyeceğim.
Ya Elif niye bırakamıyorsun? Vazgeçemeyecek ne var onda?
Olmaz.
Bak ya, verir misin?
Olmaz.
Ver amcana.
Olmaz olmaz olmaz.
İyi neyse tamam, bak onu götürmene izin veriyorum ama bak sözümü dinle. Bir dakika, bunun kafası niye bu kadar büyük?
Anne zaten öyleydi ya, Tweety'lerin kafası büyük.
İyi tamam hadi gidiyoruz, bin arabaya. Elif ne yaptın ettin, şu civcivi yanımızda getirdin ya.
O.
Elif Sinemciğim bunları kontrol noktasından geçirmen gerekiyor. Çantam bende. Neden bende çantan? Niye bir tek o civcivden ayrılamıyorsun?
İşte işte işte.
Bak burada güvenlikler bakacak ha, ona göre.
Çünkü bu da benim doğum günü hediyem.
Onu da koyacaksın kontrol noktasında.
Hayır koymam koymam.
Koymak zorundasın.
Koymayacağım koymayacağım.
Çantanı koyacaksın. Hatta kemerini çıkaracaksın. Saatin varsa çıkaracaksın. Gözlük varsa mesela Egemen gözlüğünü çıkaracak.
Kemer çıkarmak zorunda mıyım?
Evet, sonra stenlini falan koyacaksın. Yoksa dıt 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 ötersin yani Elif.
Kemerimi gerçekten...
Ayrıca şu ayağındaki paten bile öter biliyor musun Elif'ciğim?
Evet.
Ayakkabılarını da çıkarman gerekiyor. Sen şu civcivi bana ver bakayım. Elif civcivi verir misin? Ne var bu civcivde?
Hiçbir şey yok. Seviyorum.
Şimdi anlarız ne varmış ne yokmuş. Şuradan geçerken anlarız. Koy bakalım içine. Ha, bunu da koy. Elif Sinemciğim şu çantanı da koy. Birazdan anlayacağız. Onu ayrı koyalım. Elif Sinem'in çantası, labubusu. Dur bu da benim çantam. Bunu da böyle koyalım. Elif getir bakayım onu. Bakalım şimdi bunun içinde ne varmış. Hiç üstünü kapatmayalım. Göreceğiz. Şimdi içinde ne varmış göreceğiz. Hadi bakalım. Sinem bu öttü. Öttü bu.
Hayır ölmedi.
Verir misin?
Bir şey yok.
Öttü, içine bakacaklar. Elif getirir misin?
Hayır.
Çantanı da al çabuk. Öttü bu.
Anne bir şey yok. Sen onu al.
Elif hiç boşuna götürme. O, o öttü.
Ötmedi.
Onun içinde bir şey var. Öttü diyorum. Getir onu buraya. Elif Sinem verir misin? İçinde ne var?
Ötmedi, hiçbir şey yok.
Kesin onun içinde bir şey. Bak gider bakarım bilgisayardan içinde ne olduğuna, ona göre.
Bak anne hiçbir şey yok.
Neyse hadi geç bakalım bekleme salonuna. Hadi. O yerim seni ben. Elif Sinem kontrol noktasında bu şüphelendiler. Bilgisayar ekranına bir daha baktılar, bir daha baktılar. Sonra ne olduysa siz kaş göz ettiniz. Bunu sen aldın oradan. Şunu bir verir misin? İçinde ne var bakacağım.
Anne bir şey yok.
Telefon desem telefon çantanda.
Anne bir şey yok.
Ya Elif verir misin şunu? Buna binecek misin uçağa?
Anne bir şey yok.
Aa, sinirlendiğine bak. Tamam bir tane inceleyeceğim sadece.
Hayır.
Ne koyabilirim? Her yeri paydos keseyim mi?
Ya kafasını koparsam.
Anne nasıl koparayım? Bak dikilmişler.
İyi tamam neyse. Ama dediğim gibi elbet bunu sen açacaksın içine, öyle geliyor. Çünkü şıkır şıkır sesler geliyor içinden. Bayağı şüphelendim ben. Daha ikinci kontrolden geçeceğiz. Belki orada vermezler. Ben de güvenlikle birlikte açar bakarım. Sinem bak kontrolden geçiyoruz. Ver şunu bana. Elif kaçma dedim ya. Elif. Bak ya Elif kaçma. Ne var onun içinde bak. Eninde sonunda bakacağım. Ya getirir misin Elif? Elif dedim. Versene şunu. Egemen sen biliyor musun içinde ne var? Elif verir misin? Elif. Ver dedim sana şu bebeği. Şimdi yine geçeceğiz X-ray cihazından. Göreceğiz içinde ne varmış. Bebeği tek koyuyorsun. Tamam bu böyle geçecek tamam mı? Bak ayakkabılarını da koyuyor. Diğer tarafta öttü ya. Öterse ben bebekten bilirim. Ayakkabıdan bilmem ha ona göre. Elif anneciğim o bebeğin içinde ne var birazdan göreceğiz.
Hayır hayır.
Bak buradan geçiyor arkadaşlar. İçindekileri göreceğiz. Geç bakayım sen de. Geç. Elif verir misin onu? Bak yine ötüyor. Elif getir dedim yine ötüyor. Eyvah yine kaçtı. Sinem nereye gitti? Bunu buraya bırakmış. Murat şu çantamı tutsana sen. Bunu bunu. Şimdi ben bunu alacağım. Kafası ne kadar ağır bunun. İçinde bir şeyler var. Ha burada fermuarı var. Ya dur kızar şimdi. Bunu nerede açacağız biliyor musun? Uçakta açacağız. Bunun içinde bir şeyler var çünkü ötüp duruyordu sürekli. Bakalım Elif Sinem geliyor. Elif geliyor çaktırma. Burada dursun. Elif geliyor çaktırma.
Fiyatını görmedim.
Elif yine para harcamış.
Fiyatını
Arkadaşlar bunu görmesin. Acaba içini açıp baksam mı ne var diye. Hadi içini açıp bakalım ne var. Elif hala yokluğunu fark etmedi. Hadi içini açalım.
Hayır, hayır.
Ha! Elif ne yaptın? Elif ne yaptın ya? Elimi yaralıyordun. Ya ne var onun içinde söylesene ama uçakta kaçacak yeri açacağım onu ben. Uçakta açacağım. Hala vermiyor bu civcivi. Uçağa bununla biniyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Geç bakayım. Geç geç geç. Elif dur dokunma geç hadi. Uçağa biniyoruz. Elif'in elinden o civcivi alacağım. Evet artık gösterecek misin bu civcivin içinde ne olduğunu?
Tamam gösteriyorum artık.
Kaçacak yerinde yok. Köşeye sıkıştırdım seni.
Artık gösteriyorum çünkü uçağa binmiş bulunmaktayız.
Aç bakalım. Ne koydun içine Elif? Sen oyuncak mı doldurdun yine? Elif bu ne?
Ses de bundan geliyordu.
Şuna bak içine. İlk önce şurayı açalım. İçini abur cuburla doldurmuş. Şuna bak bir sürü şeker. Daha var mı?
Var.
Şaka mı yapıyorsun Elif? Bu ne? Bir ozma daha. Tamam biri Egemen'e biri sana.
Bir tane de peteto var.
Başka?
Peteto da var.
Petito mu var?
Kocaman. Ama nerede?
Kocaman mı? Elif şu an arkadaşlar cerrahi işlem yapıyor. Allah çıkardı. Aa, bir tane de kokostar çıktı ezilmiş bir şekilde.
<laughs> Burada tamam peteto.
Başka ne çıkıyor? Hadi kurtar artık şu civcivi bu eziyetten.
İki tane.
Elif Sinem. Dur bana ver şu pamuklarını.
Bir de kek.
Allah. Bir kek daha çıktı.
Petito.
Petito sonunda çıktı mı?
Bir tane daha
Şuna bak. Kocaman petito sokmuş içine.
bir tane daha kek olmalı.
Tamam tamam öldü öldü hayvan öldü.
Burada.
Elif Sinemciğim başka var mı?
Beyninde, beyninden abur cubur çıkarıyoruz.
Doldur şunu doldur. Resmen hayvanın cerrahi işlem yaptık, beyin ameliyatı yaptık ve aklındaki fikrindeki abur... Aslında Elif Sinem'in aklındaki fikrindeki abur cuburlar bunlar. Dur anneciğim kapat fermuarını. Hah şöyle. Bakayım hayvan ne halde? Kafası yamuldu. Hah, bununla beraber seyahat edebilirsin.
Anne bunu koyalım.
Bunları da beraber yeriz tamam mı?
Tam da bunu koyalım.
Ama ben sana bunun hesabını sorarım.
Bunu abi koysana yukarı.
Ceza, ceza, ceza. Acaba ne ceza versem? Artık bu işimize yaramıyor.
Bunları yemeyeceğim ki.
Hadi bakalım. Ben yerim o zaman.
Ye.
Murat ne yapıyorsun? Murat saçmalama! Murat! Aa! Adamın havuzuna gizli giriyorsunuz. Eyvah eyvah! Sinem! Annem neredesin? Hii, şuna bak.
Efendim anne.
Bu halin ne böyle?
Su bitti, daha çok ıslanacaktım.
Elif bir de mayo giymiş, şuna bak. Kendi kendine su, suyla oynuyor. Kendi kendini ıslatmış. Hii, Murat, Elif Sinem'e bak, koş koş.
Ne oldu?
Sen de mi mayo giydin?
Evet, biz su dövüşü oynayacaktık Elif'le.
Maalesef sular kesilmiş.
Baba Aysun teyzem gibi.
Hayır, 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 hayır.
Tak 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 tak.
Buraya gelin. Buraya gelin. Murat, Yalçın abi evde bugün pazar, giremezsiniz onun havuzuna.
Onlar da iteriz, onlar da havuza iteriz.
Olur mu öyle şey ya? Bugün pazar, adam evinde dinleniyor, bahçesinde bak ailesiyle vakit geçiriyor.
Ya of tamam, sen git biz suyu halledeceğiz.
Tamam, biz suyu halledeceğiz sen git.
O zaman ne yapın biliyor musunuz? Şu arka tarafta şişme havuz var. Onu şişirin, burada oynayın, tamam mı?
Tamam olur.
Tamam hadi git.
Hadi benim yukarıda işim var. Bak rahat durun ha. Ses yapmayın hadi.
Yalçın amcamın havuzuna kaçıyoruz, hazır mısın? Ben onlara haber verdim.
Tamam çak hadi.
Yalçın amca havuza geliyoruz.
Biz geliyoruz. Yüzü, bay bay.
Bunlar yine nereye gidiyor ya?
Ringo'yu da alalım.
Oğlum hadi.
Bak kaç kaç.
Koş kızım, koş kızım, koş.
Murat telefonun çalıyor. Nerede bunlar ya? Nereye gittiler? Aa bunlar yine kaçmış. Bu tarafa mı gittiler acaba? Murat. Neredesiniz? Ee, burada da yoklar. Murat. Eyvah eyvah, bunlar herhalde Yalçın abinin Aysun'un havuzuna kaçtılar. Komşunun havuzuna kaçtılar. Nerede bunlar? A T V de burada olduğunu. Bir dakika. Yine flamingoyu almış gitmişler. Hii, ben size yapacağımı bilirim. Geliyorum şimdi yanınıza. Bak ya adam evde. Tuttular havuzuna gidiyorlar ya. Ya Yalçın abi evde dedim. Niye dinlemediniz beni? Egemen, Elif, Murat. Aa oradalar gerçekten.
Biraz sessiz ol. Koş.
Elif hazır.
Murat çabuk buraya gelin. Ya ben size demedim mi gir? Ay Yalçın abi de burada. Eyvah eyvah. Murat ne yapıyorsun? Murat saçmalama. Murat. Aa! Sen ne yaptın?
Telefonu telefonu da gitti. Telefonu da gitti. Anahtarı da gitti içinde.
Ya hem adamın havuzuna gizli giriyorsunuz.
Yalçın abi.
Eyvah eyvah. Siz ne yaptınız? Ya inanamıyorum size ya.
Elif sen bittin var ya.
Yalçın abi. Ecrin'i rahat bırak. Eyvah eyvah. Siz ne yaptınız Yalçın abi? Kusura bakma ya. Hem havuzuna gizli girdiler hem de...
Dur dur Allah'a dur dur. Yalçın abi kurtar. Telefon gitti telefon. Telefon gitti. <laughs> Araba gitti. Dur dur nefessiz kaldım.
Hangi telefon? Cebinizde telefon mu vardı sizin?
Telefonlar gitmiş dur. Bir dakika Elif dur dur şuraya çıkayım orası.
Deve güreşi yapalım mı o zaman? Şuna bak, flamingo da patladı.
Hadi yapalım.
Elif Sinem. Ya siz ne yapıyorsunuz? Geldim bir de Yalçın abi arkasından havuza ettin ya.
Telefonu gitti adamın. Telefon, anahtar hepsi gitti.
Ecrin zaten havuzdaymış.
Ne yapacağız şimdi?
Gerçekten mi göster?
Yapacak bir şey yok.
Göster.
Hadi hadi deve güreş.
İlk önce hayır, ilk önce yüzme yarışı.
Tamam hadi gel o zaman.
Oo, aqua parkımız da var burada.
Anne gözlüğümü ver.
Gözlüğünü vereyim, bekle. Şuna bak. Evet, yarış başlasın. Kornalar çalıyor dışarıda. Hadi bakalım.
Hadi.
Şimdi takımlar ikiye ayrıldı. Dağtekin ailesi, Demir ailesi. Tamam mı?
Hadi.
Baba kız yarışıyoruz. Ben şuraya geçiyorum.
Kazanacağız.
İlk buraya dokunan kazanır, tamam mı? Bir, iki, dur Viktor, sakin ol. Baş.
Dur bekle bekle.
Oo babası ne yapıyor bunlar?
Hile yapıyorsun Murat.
Bekle.
Bir, iki, üç. Evet. Kim kazandı? Kim kazandı?
Demir ailesi kazandı.
Demir ailesi kazandı. Şimdiki
Evet bir sıfır öndeyiz. Bir sıfır öndeyiz şu anda.
Tamam deve girişine geldim.
Evet Elif çak. Çak benim takım arkadaşım.
Şimdiki yarışı söylüyorum.
Evet.
Flamingoyu ortaya alıyoruz.
Evet Flamingo'ya.
En kısa saniyede çıkan kazanır.
Tam ikimiz yarışıyoruz.
Tamam ortaya sen.
Flamingoyu alıyoruz.
Tam ikimiz yarışıyoruz.
Şimdi Elif Sinem ve Ecrin yarışıyor, tamam mı?
Anne biz ikimiz yarışıyoruz. İlk ben.
Tamam gel.
Tamam, şu flamingoyu verelim arkadaşlar.
İlk ben yapıyorum. Ben babamı
Hoppa, alın bakalım.
İlk ben yapıyorum. Saniyeyi sayın.
Arkadaşlar burada aqua parkımız da hazır. Şimdi bununla ilgili de bir yarış yapalım ama fikir verin.
Yok. Saniye yok. İkiniz de aynı anda çıkmaya çalışıyorsunuz.
Aynı anda değil, sırayla, sırayla.
Birbirinizi yırtmaya.
Babalar destek çıkmayacak, tamam mı? Sadece tezahürat yapıyorsunuz.
Tamam hadi. Tamam say.
Dur bekle bekle. Ortaya geçiyorsun Elif, flamingoya en kısa saniyede çıkan kazanır.
Gel bekle. Ortaya geç.
İlk önce tek tek, sonra çekişme, anlaştık mı?
Hadi.
Tamam hadi.
Bir, başla.
Tamam başla. Bir, Elif.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sayılmaz, sekiz, dokuz,
Elif. Elif hadi Elif. Elif hadi. Elif hadi. Çıktı çıktı. Çıktı.
Hayır.
on.
Dokunmadım, dokunmadım, dokunmadım. Çıktı.
Au!
Çıktı çıktı dokuz saniye hadi.
Devrildi.
Getir Ecrin'de sıra.
Ecrin sen de o taraftan çıkmaya çalışıyorsun.
Hadi.
<laughs> İkisi de altında kaldı.
Ecrin'de sıra şimdi.
Şimdi Ecrin on saniyeden daha erken çıkman gerekiyor.
Babası hile yapma. <laughs>
O siyah yerden tut.
Bir. Başla. Bir. İki. Üç.
Aa, işte kazandı.
Dört. Dört saniyede.
Kazandı.
Dağtekin ailesi kazandı.
Kazanamadı.
Dört saniye. Rekor kırdın dört saniye.
Arkadaşlar kim hile yaptı? Yorumlara yazın.
Kim hile yaptı? Murat sen hile yaptın.
Baba
Şimdi güreş şeklinde.
İki, iki, anne iki. Ay bir bir.
Flamingoyu.
Bir bir.
Evet bir bir. Dağtekin ailesi bir, Demir ailesi bir. Şimdi çekişme. Flamingoyu ele geçiren kazanır. Başla.
Başla Elif. Elif hadi.
Hadi. Hadi.
Hey hile var.
Hadi.
Elif hadi Elif.
Murat dokunma.
Elif hadi.
Yalçın abi yardım etsene.
Elif hadi.
Ama yardım et.
Hadi. Kim kazanacak hadi.
Ben kazandım. Hile var.
Kim kazandı?
Arkadaşlar korna sesleriyle yarış yapıyoruz.
Yardım ediyor ama hile.
Hile işi hile yapıyor.
Evet Murat abin hile yaptı değil mi? Elif Sinem kim kazandı?
İkimiz de değil.
İkisi de
Evet.
Evet, diskalifiye.
kazanamadı.
Bunu saymıyoruz o zaman. Çünkü sen hile yaptın. Elif Sinem üstüne sen yardım ettin.
Deve güreşi.
Ecrin'in babası hiç yardım etmiyor.
Deve güreşi.
Şimdi deve güreşi.
Nereye gidiyorsun?
Durum berabere devam ediyor.
Baba gölgeye geç.
Adam beli ağrıyacak. Yalçın abi belini ağrır mı? Geç şöyle Elif.
O zaman Ecrin, Murat, Ecrin'i sen al o zaman.
Lan dur alayım ya babayı. Ecrin'i ben nasıl alayım ya? Ben ağrır ya. Ya Yalçın abi de beli ağrıyor. Korkuyorum adamın ya.
Tamam.
Şu merdivenlerden al. Merdivenlere geç. Baba beli ağrıtma. Merdivenlere geç.
Dur bekle, başladım. Evet, deve güreşi yarışı başlıyor.
Oraya gidiyoruz öyle, ben burada yapmam.
Elif.
Bakalım hangi baba daha güçlü?
Elif sıkı tutuyor.
Ha şöyle gider misiniz? Düşmeyin.
Elif yenmen lazım, tamam mı Elif?
Başlıyoruz.
Elif yenmen lazım.
Gel.
Bir, iki, üç.
Bekleyin de baba.
Hadi. Hadi Elif Sinem, Elif Sinem hadi. Hadi Ecrin hadi bakalım kim kazanacak. Elif saçını başını tutuyor senin. Elif Sinem mi kazanacak, Ecrin mi? İterek havuza düşürmeniz lazım. Havuza düşür.
Hadi.
Ama öyle dirseğinden tutuyor.
Havuza düşür.
Hadi.
Havuza düşür. Kim düşürecek ilk önce?
Ay baba senin belin ağrımasın şimdi.
Korkma oğlum.
Şunu hızla beri halledeyim.
Hadi havuza düşürün hadi.
Hadi korkma.
Hadi hadi.
Hadi sen Elif.
Mücadele devam ediyor. Hadi ikisi de çok güçlü.
Elif bitirsin.
İkisi de. Aa, Elif Sinem tut çek. Elif Sinem. <laughs> Babalar boğuluyor. Babalar, babalar boğuluyor.
Boğuluyor hadi.
Ama baba.
Sağ sus sus, nefes tutma yarışması, nefes tutma yarışması. Evet.
Bu, bu da dikti Melike.
Evet sen kazan, Ecrin kazandı.
Hayır ama bıraktı beni.
Hayır ben bıraktım, benim nefes darlığım.
Tamam pes etti işte. Evet arkadaşlar.
Bunu yap, bunu kazanan kazanır, gel.
Hadi.
Hadi Elif.
Baba.
Ortaya geçin.
Hayatım boyunca
Hadi.
Çocuklar Elif Sinem mızıkçılık yaptığı için durum iki iki.
Evet, nefes yarışması.
Ben de gözlüğümü takayım.
Nefes yarışması, sıra geldi nefes.
Evet.
Gözlüğümü takabilir miyim?
Ben kesinlikle eğlenirim.
Hile yapanları görmem lazım.
Ödül ne ödül? Ödül söyle. Et yemeği mi ne?
Gözlüğümü takacağım.
Akşam yemeği hadi.
Ya tut.
Kuzu kuzu.
Ecrin gözlüğünü alıp geliyor.
Gözlüğümü takıyorum.
Tamam gözlüğünü tak.
Hadi.
Yalnız bir şey diyeceğim. Baba kız direnmeniz gerekiyor. Yalçın abi de sen de.
Evet.
Baba kız.
Baba ben bu tarafa.
Ya olmaz, herkes bireysel abi. Ben tutarım. Kuzu var ya ortalıkta.
Olmaz.
Kuzu keseceğiz.
Ne?
Baba kız.
Kuzu kuzu.
Hayır. Ödül ne biliyor musunuz? Razı mısınız?
Ne?
At çiftliğine gideceğiz.
At çiftliğine.
Evet.
Ecrin.
Elif Sinem ortaya geç.
Elif ortaya geç hadi.
Kızlar ortaya, babalar kenara hadi.
Hadi.
Evet şimdi bir iki üç dediğimde başlayacağız. Bakalım kim en çok nefesini tutacak. Gözlükleri kızlar hile yapıp yapmayan olacak mı diye bakıyor. Ecrin öyle dedi. bir. Nefesinizi derin alın. iki. Üç. Bakalım kim çok dayanacak. Elif Sinem'den baloncuklar çıkıyor. Büyük ödül at çiftliği. Elif Sinem kaybetti. Eğer Yalçın abi ve Ecrin çıkar da Murat dayanırsa Elif Demir ailesi.
Yalçın amca kaybetti.
<laughs> Yalçın abi.
Hayır kafamda şey gibi tutuyor sadece.
Biz kazandık.
<laughs>
Kazandık kazandık.
Biz kazandık.
Kuzu mu yiyeceğiz, ne yiyeceğiz şimdi?
Hayır. Hayır. En son Ecrin'le sen çıktın, durum berabere.
Berabere mi?
Bir daha.
Berabere evet.
Bir daha.
İki buçuk iki buçuk.
Evet.
Evet bir önceki yarışta babalar ve kızlar değişik sırayla çıktığı için eşitlik sağlandı ama şimdi tek kızlar yarışıyor. En çok nefesini tutan kazanır.
Elif, Elif.
Bir, iki, üç.
Elif.
Bakın hile düşünüyor yine Murat abiniz.
Ya.
Dal dal dal. Elif, Elif, Elif.
Babam.
Elif kazandı. Elif kazandı.
Babam yaptı. Ya babam yaptı. Bir daha. Bir daha. Ya yine ya.
Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha.
Elif.
Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha.
Evet evet Elif. Bak Elif Sinem bile hileyi kabul etmiyor.
Bir daha, bir daha, bir daha. Hile
Hadi
Tamam hadi.
yaptı.
bir daha.
Ecrin hileci.
Ben kabul etmiyorum.
Ecrin
Kazandım.
Elif de kabul etmiyor.
hileci.
İki kez yaptım. Ama o yaptı.
Yine kazandım.
O yaptı.
Tamam o yaptı.
Yine kazanacağım. Beni ilgilendirmiyor.
Hadi. Aynen Elif Sinem hileyi kabul etmiyor. Aferin kızım. Bir, iki, üç. Şimdi.
Elif. Elif.
Dayan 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 dayan.
Elif dayan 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 dayan. Elif dayan, sen yaparsın Elif. Sen yaparsın, sen benim kızımsın. Lan çıkma.
Baloncuklar çıkıyor. Murat çocuk boğulsun mu?
Çıkma. Boğulma da çıkma da lütfen.
Elif Sinem kaybetti.
Aa, tamam Ecrin kazandı. Ecrin kazandı valla.
Ecrin kazandı.
Bu sefer tam kazandı.
Bu sefer kazandı Çağırtan.
Murat biz o zaman ne yapıyoruz? At çiftliğinde kahvaltıyı biz ısmarlıyoruz.
Şart.
Biz kaybettik bu sefer. Geçen yıl siz kazanmıştınız. Biz kazanmıştık. Bu yıl siz kazandınız.
Evet.
At çiftliğinde kahvaltıya gidiyoruz.
Evet. Tamam şöyle gidelim. Hürmetli yarın ne zaman salı günü gidelim.
Elif Sinem. Tamam, randevuyu alalım gidelim. Elif Sinem.
Salı günü gidelim mi abi salı günü? Ben buradan kayayım bir tane, nasıl olacak?
Ay.
<laughs> Kayayım.
Murat sen kayarsan o kırılır.
Yok yok bir şey olmaz.
Woohoo! Elif Sinem çok güzeldi.
Evet.
Elif Sinem. Anneciğim kaydırağa veda edin.
Ben kayamam.
Kaydırağa veda edin. Kırılıyor şimdi, hazır olun.
Görüşmek üzere.
Eğer dayanırsa, dayanırsa ben bu oyuncağın reklamını yapacağım. Evet.
Sığmadı. <laughs> Sığmadı. Sığmadı. Sığmadım.
Murat gülme krizi.
Hep mahvettiniz.
Konuşamadım. Ama dayandı. Ama dayandı.
Bir dakika bir şey yok.
Murat flamingoya.
Anne gel koş.
Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Zehra kurtar.
Gücü yetmiyor.
Zehra.
Hayır, kurtarmayacağım. Elif Sinem geliyor.
Tamam Ece, Ece, Ece kurtarsana.
Bombalama.
Ece vallahi nefes alıyorum Ece.
Elif Sinem. Aysun teyzenin camları battı. Bizi mahvedecek. Kaçalım mı?
Hayır.
Arkadaşlar. Elif Sinem, Aysun teyzen geliyor. Bence biz kaçalım.
Üç.
Kaçalım bu. Eyvah, daha çok ıslattın camları. Murat, Aysun gelecek, camlara hep su sıçramış diyecek bize. En iyisi ne yapalım? Bu suçu Yalçın abi ve Ecrin'e yıkalım hadi.
Zehra babası yok bunun.
Babası yok. Ne yapacağım, babası yok.
Babası yok bunun.
Anne. Ne babam yok çekin. Anne. Sen beni. Atlıyorum.
Atla hop.
Gelsene Aysun teyze.
Tamam tamam vallahi tamam. Tamam kız.
Aysun teyze bu atlayış sana gelsin.
Atlıyorum. Gel.
Bir. İki. Üç. Huhu. Murat nasıl atlıyorsun öyle ya? Şuna bak.
Tamam buraları kim temizleyecek şimdi?
Bakar mısınız arkadaşlar? Murat abiniz atladı, beni ne hale getirdi.
Bir daha yapacağım.
Kanalımıza.
Durun bir dakika. Size iki.
Elif Sinem şöyle dönerek atıyorsun ya, onu yapsana. Ecrin, Ecrin gel sen de yap. Bak şimdi Elif ne yapıyor. Evet, Elif Sinem her zamanki atlayışını yapıyor şimdi. Bir, iki. Woo, takla attı. Haydi Ecrin, Ecrin senin numaranı görelim. Wow, bu da çok güzel. Elif Sinem, Ecrin'in atlayışını gördün mü? Havada takla attı o da.
Gördüm.
Muhteşemdi, harikaydınız kızlar.
Ben de deneyeyim mi?
Hadi. Elif, Elif cama dokunma Elif.
Camlar gitti Elif.
O cam mahvoldu.
Hadi Elif Sinem. Bir, iki, parendeyle. İki.
Vallahi.
Wow, bu da farklıydı. Parendeyle.
Ben gidiyorum gidiyorum.
Evet, Ecrin'in hareketini bir daha göreceğiz. Ben bayıldım çünkü. Bir, iki, havada takla. Woo, çok güzeldi Elif.
Ama ben yapamıyorum.
Elif Sinem biraz önce denedi. Bacağın mı ağrıdı?
Kıpkırmızı olmuş.
Zormuş bayağı değil mi aşkım?
Benim de belim yandı.
Allah! Şıp diye düştüler suyun üstüne. Kanalımıza böyle vedalaşıyoruz.
Abone olmayı, abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı.
Hoşça kalın. Bay bay.